Merhaba dostlar, bu dersimizde CherryTree aracından bahsedeceğiz ya da CherryTree de diyebilirsiniz İngilizce aksanınıza göre. Şöyle ki bu aracın amacı bir düzenleme aracı olmak ama düzenleme aracının tabii ki de biraz daha üst seviyesinde, yani genel bir düzenlemeye sahip, bizim kullanabileceğimiz ve ihtiyacımızı karşılayacak cinsten. Örnek veriyorum, mousepad var değil mi? Mousepad şöyle açtığınız zaman herhangi bir yazı yazabiliyorsunuz buraya, kaydedebiliyorsunuz, çıkabiliyorsunuz. Bu bir text editörü. Şimdi mousepad'de siz ne yaparsınız? Demin dediklerimi yaparsınız. Yani üstüne çıkamazsınız. Oraya bir resim ekleyemezsiniz. Bir PDF düzenleyemezsiniz. Veyahut da onu şifreleyemezsiniz. Birçok figür ekleyemezsiniz falan falan, değil mi? Şimdi burada CherryTree aracı devreye giriyor. Bu araçta birçok şey yapabiliyorsunuz dostlar. Şu anda anlatmak yerine uygulayacağım hemen kısa bir şekilde. Örneğin bir tane TXT'miz var diyelim. Bir dokümantasyon dosyası, fark etmez. Bunun ismi test olsun. İçerisine şöyle bir veri yazalım mousepad'le. Veyahut da herhangi bir şeyle. Test diyelim ya da merhaba diyelim. Şöyle kapatalım. Şimdi böyle bir dokümantasyon dosyası. Sağ tıklayıp bunu eğer burada varsa Open with CherryTree diyerek açabiliriz. Ama muhtemelen burada yoktur sizin. O yüzden Open with Other Application'a tıklıyoruz. Ve buradan ne yapıyoruz? CherryTree'yi arıyoruz. Eğer ki bulamazsanız, ki bulamama ihtimaliniz yok, şu ismi yazdığınızda bulursunuz. Şöyle çift tıklayıp açalım bunu. Görmüş olduğunuz gibi CherryTree aracıyla açtığımızda normal bir şekilde mousepad gibi gösterdi bize hello yazısını ve buraya herhangi bir yazı ekleyip de kaydedebiliriz dostlar bu arada. Ama tabii ki de bunun için kullanmayacağız. Zaten bunun için halihazırda mousepad var. Bunu niye kullanalım? CherryTree'nin ne alakası var o zaman? Şimdi CherryTree neler yapıyormuş? Neden iyi bir şeymiş? İyi bir düzenleyiciymiş? Onu bir kontrol edelim. Gelelim. Şimdi birkaç kelime daha yazacağım. Test 1 diyelim. Ya da direkt şöyle test diyelim. Şunu CTRL C deyip kaydedeyim. Şöyle bir sürü ekledim. Bunları teker teker üzerinde deneme yapacağımız için yaptım. Mesela şunu bir değiştirelim. Bu ne işe yarıyormuş? Üzerine birkaç saniye imleci tutunca zaten ne işe yaradığı çıkıyor dostlar. Şimdi mesela bunun arka planını değiştirelim. Şuydu sanırım. Yok, bu biraz fontunu ayarlıyormuş.
Şuradan değiştirebiliriz. Dostlar, bu yazının rengini değiştiriyor. Mesela şuradaki. Bunu okursanız anlarsınız da ihtiyacınıza göre de ilerlersiniz siz. Mesela kırmızıyı seçelim. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı oldu yazı. Mesela bunun arka planını şuradan değiştirebiliyoruz. Bakın burada background color diyor. Yani arka planını belirtiyor. Bununki de mavi olsun mesela. Bakın görmüş olduğunuz gibi mavi oldu. Eğer böyle yazıyı göremezseniz falan üzerini şöyle selectleyin. Daha sonrasında görünür olacaktır. Zaten tüm yazılı işlemler mavi. Geri kalan ya beyaz ya da siyah gözükecektir. Yani arka plan. Örnek veriyorum, bunların boyutunu da ayarlayabiliriz. HTML bilenler bunlardan anlar dostlar. Mesela H1 olsun. H2 olsun. Bunlar gittikçe düşüyor bu arada. H6, 7, 8, 10. Bunlar daha düşüktür mesela. Şuraya gelelim. Biraz daha küçültelim. Mesela arka planını bu şekilde MS'le değiştirebiliyoruz. Mesela şu ne işe yarıyor? Hiç kullanmadım. Bir deneyelim. Daha da küçülttü. Bu şekilde deneyebilirsiniz dostlar. Bir sürü özelliği var. Tabii ki de burada hepsini denemeyeceğim. Sadece birkaç şey gösterip çıkacağım. Daha sonrasında burada mesela bir madde eklemek istiyorsanız, bu yazının başına madde eklemek istiyorsanız şunu seçebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi başına madde şeyi eklendi. Hani madde 1, madde 2 gibisinden. O işaretin anlamını biliyordum. Ne olduğunu biliyordum da unuttum şu an. Daha sonrasında burada başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Mesela şöyle bir şey yapsak ne olur? Görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye listeledi. Şu ne işe yarıyormuş? Bu da tek tek listeliyormuş da bu boşmuş. Her neyse, daha güzel şeyler var burada dostlar. Bunlar işinize yarar diye anlatıyorum hızlı hızlı. Haberiniz olsun. Şimdi burada tablo ekleyebiliyoruz mesela. Buradan tablonun rows'larını vesaire ayarlayabiliyoruz. Mesela 20 rows olsun. Columns'u 4 olsun. 20 çarpı 4 ne yaptı? 80 yaptı. Şimdi dostlar burada 80 tane kutucuk var mesela. Bu şekilde içlerini doldurabilirsiniz. Bunlar güzel şeyler. İşinize yarayacak şeyler. Mesela buradan çeşitli şeyler daha ayarlayabilirsiniz ama uzatmayacağım. Son olarak burada arama kısmı var. Arama kısmından mesela test kelimesini arayalım. Enter dediğimde görmüş olduğunuz gibi buradaki tüm testleri bizlere listeledi. Buradaki testleri bu şekilde bulabiliyoruz ama bunun bir sürü fonksiyonu var tabii ki de. Aramaya yönelik dataları vesaire inceleyebilirsiniz. Buradaki modları ayarlayarak. Şimdi burayı da kapatalım. Burada bizim daha çok işimize yarayacak bir şey var. Mesela ne var burada?
bir dosya ekleyebiliyoruz. Ama dosyayı boş verin. Şuradan fotoğraf vesaire ekleyelim. Mesela link ekleyebiliyormuşuz. Buraya URL'e girersek HTML başında olmak suretiyle buraya bir link ekleyebiliriz yazı stilinde. Veyahut da buradan bir fotoğraf vesaire de ekleyebiliriz dostlar. Haberiniz olsun. Fotoğrafı da şuradan ekleyelim hemen. Mesela bunu ekle dediğimde görmüş olduğunuz gibi artık burada bir fotoğraf var. Altına geçip daha yazmaya devam edebiliriz istediğimize göre. Şimdi şöyle bir durum var ki biz bunu PDF olarak çıkartabiliyoruz. O da nasıl? Bakın şuradaki kısım var ya. Buna tıklayarak, şöyle tıklayarak buradan seçebilirsiniz düğümleri. Burada düğüm ayarlamaları var. Eğer burada birçok TXT açtıysanız hepsini bir anda PDF'e vesaire çevirebiliyorsunuz. Buradan da o ayar yapılıyor. Ok diyorum. Bunu mesela desktop'a çıkartayım. Save diyeyim. Bakayım, görmüş olduğunuz gibi buraya çıktı PDF dosyası. Ve mesela bunu şu şekilde CTRL S dediğimizde şifreleyerek de kapatabiliriz dostlar. Ama bunlar .ctb ve ctx ve ctz olarak çıkabiliyor. <clears throat> O da şöyle. Bu uzantıları CherryTree ve buna benzer düzenleyici dosyalarla açabilirsiniz. Düzenleyici araçlarla açabilirsiniz. SQLite şeklinde not protected. Yani burada şifrelenmemiş, şifrelenmiş olarak çıkartabiliyorsunuz. Burada şifrelenmemiş olarak çıkartabiliyorsunuz gibi burada seçenekler var. Mesela protected şöyle ki korumasız olarak geçiyor. Burada password protected korumalı olarak geçiyor. Burada password protected'i seçtiğimizde ne yapıyoruz? Buraya password giriyoruz. Mesela test olsun. Şifremizi girdik. Desktop'a kaydet dedik. Şuradan hemen ismini ayarlıyoruz. İsmi de 123 olsun. Kaydet dedik. Bakalım. Görmüş olduğunuz gibi burada dosyayı kaydetmiş şifreleyip. Çıkartmaya çalıştığımızda bizden şifre istiyor. Eğer şifreyi doğru girersek bu şekilde de çıkartabiliyoruz dostlar. PDF'e de bakalım. Düzgün bir şekilde çıkmış mı PDF? Görmüş olduğunuz gibi PDF'de nasıl ayarladıysak o şekilde mis gibi çıkmış. Çok kullanışlı bir araçtır. Hızlı bir şekilde anlattım. Ona rağmen 9 dakikaya yaklaştı. Her neyse dostlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.